Tamam. Dokuz.
Baştan sıfırdan say. Bir.
Niye ben? Bir, iki, üç, sıfır, dört, üç, iki, bir, altı, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on yirmi, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ne yaptın sen? Karma çorba. On nerede? On dört, on beş. Yirmi bir. Olmadı mı? Tamam. Yirmi bir de.
Yirmi bir.
Yirmi iki.
Sen say, ben saymayacağım.
Peki.
Hadi say.
Bir. Bana bak. İki. Üç.
Asker gibi durayım ben şöyle.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, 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 yirmi. Yirmi bir. Yirmi iki. Söylemeyeceğim mi?
Şöyle.
Hı?
Şöyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle ya.
Hmm. Arkanda bir kapı var. Onu kim açtı?
Hello Neighbor mu?
Evet.
Sen korkuyor musun ondan?
Evet.
Buraya gelse ne yaparsın? Hı? Gelsin mi? Neden peki o zaman istemiyorsan izliyorsun onu? Hı? O yanaklarını ısırayım mı? Yoksa Hello Neighbor mu ısırsın?
Anne.
Annenle mi ısırsın? Tatlı yanaklarını ısırayım mı?
Anne daha internet mi diyor?
Yine mi? Neymiş bu internet ya? Ver bakayım.
Ben bunu yiyeceğim. Bak bir şey yapacağım. Sonra bir başka bir.
Aman izle, başka bir şey izle. Aman.